Evet sevgili arkadaşlar, Serhat Köksaldi kanalına hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar sizinle birlikteyiz. Hiç hız kesmeden kaldığımız yerlerden devam ediyoruz. Mikrofon tarafını elinden çek. Aynen öyle. Yeni bir kameraman arkadaşım var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinin Miami şehrindeyim. Burayı uzun yıllardan beri, çocukluğumdan beri çok çok merak ettiğim bir şehirdir. Bugün günlerden Perşembe, Kurtlar Vadisi'nin günü, yirmi beş Ocak ve sizlere bugün ne, ne göstereceğim birlikte bakalım, nelerden bahsedeceğim. Neler neler oldu, neler neler oluyor, hayatımda ne gibi değişiklikler var. iki bin yirmi dört bizlere güzellikleriyle, iyilikleriyle bazen geliyor, bazen de arkalarında bıraktığı derin derin yaralar, çiziklerle bırakıyor bizleri. Bugün sizlere görüyorsunuz ki bir Apple poşeti. Tabi bu sizin oradakiler gibi sadece bir poşetten ibaret ya da boş poşet değil. Ağır, içi dolu. Dolu kardeşim içi. İçinde de ne var? Kameramanımızın, şu anda ismini vermeyeyim. Kameramanımızın yeni aldığı iPhone on beş Pro Max var. iki yüz elli altılık. Bu burada. Sizlerle birlikte bunu açacağız. Bir de arkadaşımız kendisine orada gitmişken bir kap almış. Bu da elli dolar. Genelde T-Mobile, Verizon gibi buradaki büyük firmalar bunları size çok yüksek miktarlarda, yüksek rakamlarda satar. Bugün de beni sadece bir saat falan dışarıda durdum. Sinekler yemiş. Burada havalar sıcak. Bazen klimalarla falan duruluyor. Ocak ayının olmasına rağmen daha da hava en çok soğuklukları bu zamanlar. Bundan sonra daha da soğuk olacak, sıcak olacak. Yanımda bir çayım var. Çay içiyorum. Burada insanlar yeni telefon çıktığında alamayınca üzülür. Amerikalı insanlar. Çünkü herkes yeni araba falan çıktığında en yenilerini almak ister. En yenisine layık olduğunu düşünür. Ve devlet, hayat imkanları buna el verir. Dünyada yüzde yetmişin, yüzde dünyadaki insanların yüzde yetmişi sekseni bu telefonlara, bu gibi nimetlere ulaşamazlar. Ulaşmaları çok çok uzun sürer. Türkiye mesela, örnek veriyorum, Çin, Türkiye gibi ya da Asya'nın bazı ülkeleri gibi ülkelerde bunları almak bir yıla bedel olur. Kimisi bir yılda, kimisi altı yedi ayda falan sürerken burada on günde bu adam on gün, on beş gün civarında veyahut da bir ay çalışarak rahat bir şekilde bu telefonu alabilir. Veya da S S N ile, S S N hakkı varsa, çalışma izni vesairesi varsa krediyle vesaireyle bunu çok basit bir şekilde bakkaldan alır gibi alıyorlar. Ben de geçen hafta, bir hafta on gün önce ben de aldım kendime bir iPhone on beş Pro Max. Ben lacivert modelini aldım. Bir de lacivert kap aldım kendime. Güzel. Hayat burada güzel ama bunlar son noktasında, artık son devrelerinde. iki bin yirmi dört yılında ben çok çok başka şeyler bekliyorum. Hayırlısı. Gelin birlikte bu kutumuzu açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşımıza da hayırlar, uğurlar getirsin diyelim. Şöyle bakın, şuradan şöyle açıyoruz. Açıldı. Telefonumuzun kutusu. Şuradan böyle de kendiniz açıyorsunuz. Bunun yanında iPhone işte küresel bir firma, kapitalizm dünyasından gelen bir şeyle ne oluyor? Bunları artık ya şarj aletinin başlığını vermez, ya şeylerini vermez, kablosunu vermez. Hepsinden kısar ki kendi ya-, yapabilsin, kendi karını edebilsin. Yoksa bunlara çok çok düşük maliyetlerde oluyor. İşte dünyaya böyle bir şey ürettiği zaman dünyada herkes iPhone kullanıcısı zaten bir numara. Tabi burada üretiyor. Merkezi burası. En çok Çin'de vesaire birçok ülkede üretiliyor. Bu da gümüş gri. Bakın arkadaşlar, mükemmel bir telefon. İşte elimize ilk kez böyle alıyoruz. Böyle açıyoruz telefonumuzu. Görüyor musunuz? Ben kendime jelatin de almıştım. Kap da almıştım. Artık bundaki en büyük özellik ve en çok sevdiğim özellik Type-C şarjla olması. Ben ilk telefonum şuydu arkadaşlar. Bakın e, ilk telefonumun ne hale geldiğini görün. DoorDash yaparken büyük bir otobanda telefon tutacağından düşürdüm ben bunu. Birkaç da tamir gördü. Bakın şöyle yanı falan açılıyor ara sıra. Ekranı tam oturmuyor. Kasası tam iyi değil. İyice ölmüştü. Ben de bunu bu hale getirdim. Yine de hala çalışıyor. Ekranı falan da kırık. Artık iyice almam gerekiyordu. Bakalım belki bunu yenilerim. Belki bir üste çeviririm. Belki yedek olarak durur. Belki de Türkiye'de birine gönder. Türkiye'de bu bile çok büyük nimetler arkadaşlar. iPhone on ikiler, on üçler. İnsanlar çok büyük nimetler onlar için. Bakın şöyle kutusu da böyle. Şuradan açmadım. Kutusunu falan muhafaza edin. Satarken güzel olur. Şöyle güzel bir biraz daha şekilli şüküllü yapmışlar. Abi hep değişiyor. Şimdi iPhone on altıda falan da daha bir bambaşka serüvenlerde olacak. Samsung da başka şeyler yapıyorlar. İlerlemeler var. Kabımızı da şöyle açalım. Tam renge uyumlu. Of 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 of.
Görüyor musunuz? İşte böyle bir firmanın en çok önemli olan şeyi reklamıdır. Reklamınız iyi ise, herhangi bir şeyde reklamınız çok çok iyi ise onun iş yapmaması, bir şeyleri yerine getirmemesi imkansız. Yoksa basit bir kılıf. Bak, gayet güzel basit bir kılıf ama elli dolar. elli dolar bugün bazı ülkelerde bir senede kazanılan para gibi bir şey. Bazı ülkelerde. Ama insanlar burada gayet. Hayatınız kurtuluyor işte buraya gelince. Size ben öyle söyleyeyim. Telefonumuzu alacağız, aktif edeceğiz, bakacağız işte. Görüyorsunuz normal bir telefon. Gördüğünüz üzere iPhone on beş Pro Max. İlk açılışı sizlerle birlikte yaptım. Bu video da benim için özeldi. Güzel bir çay eşliğinde akşamleyin. Türkiye'de de güzel gündemler, güzel gelişmeler oluyor. Biliyorum uzaya falan çıkıldı, bilmem ne yapıldı. Ya uzay muzay mesele değil arkadaşlar. Hayat, yaşama, herkesin yaşam imkanları. Ev alabiliyor musunuz? Araba alabiliyor musunuz? Hayatınızı, geçimlerinizi iyi sağlayabiliyor musunuz? Kiranızı ödeyebiliyor musunuz? Bir yeni telefon falan çıktığında alabiliyor musunuz? Kendinizi geliştirebiliyor musunuz? Kendiniz için vakit ayırabiliyor musunuz? Burada genelde sekiz saat, on saat çalışıyorlar. Çok da güzel hayatlarını yaşıyorlar. Herkes, hiç kimse burada aç değil. Herkes işte bulabilir. Herkes para da kazanabilir. İşte böyle arkadaşlar. Keşke bizim ülkemiz de böyle olsaydı. Keşke bizim ülkemizde de bunlar alınabilseydi. Gençler alabilseydi. Buyurun. Normalde böyle basit olması lazım. Bir telefonu alabilmek bu kadar basit olması lazım. Ama ne kadar zorlaştırıyorlar. Tabii bizler buraya tamamen hayatımızı değiştirmek. Ben kendi hayatımı tamamen değiştirmek için geldim. Bir telefon için yok burada bilmem ne yapayım diye gelmedim. Kendimi bu ülkede ye layık gördüm. Özellikle de eğitim seviyesiyle alakalı. İnsanlar herkes birbirine merhaba diyor, hello diyor vesaire. Türkiye'de bir markete gidiyorsun, selamünaleyküm diyorsun, bir hello diyorsun, bir şey diyorsun, merhaba diyorsun. Kavga çıkıyor orada. Vallahi billahi herkesin psikolojisi bozuk. Ya herkes kavga ediyor, yok şöyle oldu, yok ekonomi battı. Eko- Herkes ye, bitik bitik. Ama burada insanlar normal bir hayat yaşıyor. Normalce telefonunu alabiliyor. İnşallah bizim ülkemizde bir gün öyle olur ama çok zor. Çok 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 zor. Şimdilik kalın sağlıcakla. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Dikkat edin kendinize. iPhone on beş Pro Max'imizi açtık. Güle güle kullanmak dileğiyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.